Benim adım Edib Tuğrul. Türk Dünyası Kültür Atlası'ndan Türkiye'nin şehirlerini anlatacağım. İstanbul, Edirne, Bursa, Bursa'da çok güzel bozalar vardır. Çilekler vardır. Yorgancılar vardır. Edirne'de Selimiye Camii vardır. Kirazlar vardır. İstanbul'da Galata Kulesi vardır. Sokak kedileri vardır. Simit ve çay vardır. Orada da bozalar vardır. Laleler vardır. Mehter takımı vardır. Tramvaylar vardır.